Neden?
Yani kadın diye iyi süremez.
Of.
<laughs> Yürü yürü.
İniş yapayım.
Yürü. Biraz daha kaçsın. <laughs>
Oluyoruz mu? Eğlencesine mi?
Kovalayalım ya, ne olacak?
Tamam, sıkıntı yok, ben beklerim. Zaten bundan sonra kaçamazlar o arabayla.
Tamam tamam yavrum haydi. Bekliyorum ben seni.
Haydi, haydi görüşürüz.
Haydi öptüm.
Allah Allah Allah. Aman ya Rabbi. Uzak aman. Ananı sik. Oh. Ah. Kısa süreli kalp krizi.
Kanka benim şarj aletini gördün mü ya?
Ay.
Ama artık bak bir şey söyleyeyim mi? Tamam, evlenmek böyle biraz erken oldu gibi ama. Sana şöyle bir şey yapacağım. Hazır mısın?
Nasıl bir şey?
Dur bakalım şimdi. Bir dakika dur. Geliyorum.
Tabii ki.
Emotu şey miydi? E, gül müydü lan? Bakayım. Evet. Nereye gitti lan bu?
Gitti değil mi oğlum? Arkasına bakmadan çek. Siktir olup gitti değil mi oğlum? Siktir olup gitti. Kandırma lan kendini. Sevmedi oğlum seni. Canın acıyor biliyorum. Şurası değil mi? Biliyorum oğlum. Biliyorum.
Terk edil. Ne oldu? Beni mi test ediyorsun şu an?
Kaan çok zorluyorsun beni.
Çarp bakalım hadi. Elinde gül olan savunmasız bir adama çarpacak mısın gerçekten?
Kaan zorlama beni.
Ne yapmamı istiyorsun şu an?
Korkmuyor musun?
Yo, korkmuyorum. Orasını avradı. Oradan bir koysa öldüm bu arada.
Ananı sikeyim. Oğlum öyle de çarpmazsın bu arada. Doktor. Ulan üstümde de bir sürü şey vardı ha. Bütün silahlar gidecek. <laughs> Şey hayırlı olsun kardeşim.
Ben karşının taksisiyim, ömrünün
Adam öldü amına koyayım.
Aksisi.
Efecan.
Efendim?
Ne yaptık?
Öyle direksiyon kaçtı elimden de niye öyle oldu?
İyi misin oğlum?
Ben iyiyim de niye öyle oldu o?
Bilmiyorum. Dur bakayım.
Efendim abi.
Ananı sikeyim ben.
Ödeşmiş oluruz.
Aa.
<laughs>
Yoruk nazı. Ha, yoruk nazı var bende biraz. Bir tıkı nazlıyım dayı. O Toksik Bey, nasılsınız Bahattin Bey? Dün seni nasıl ifşaladım ama. Seni ananı sikeyim, hayır. Bana bir şey söyleyeyim mi? Vakum gibi çektim amına koyayım. Nasıl köpürdü? Vakum gibi çektim. Hepsini aldım ağzım.
Sorsan hazımsızdır çünkü çoktan kadınsızdır, çok yazık. Sor.
Aracın içindeki.
Arada şöyle böyle gez, kendini göster de. Ha bak mesela.
Dur bakalım.
Selamünaleyküm abiciğim abiciğim. He ne oldu? He anladım. Ananı avradını dur dur vereceğim vereceğim dur.
Hala köşe tut yazıyor mu? Köşe tutuyor muyuz?
Ulan iki yüz doksan dokuz dolara tam bağlamıştım. Yeşil yandı adam kaçtı ya.
Allah Allah, gerçekten Allah Allah yani.
İnanılmaz.
Ne varmış dedektif?
Lan bu lan içti bu içti.
Lan ne yapıyorsun?
İçti bu içti içti.
Yere. At onu yere.
Hemen al kele vur kele.
Baba ne yaptı?
Ne var lan? Suya sokup çıkardım.
Yıkıldı duygularım oy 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 oy. Kayboldum ey umutlar.
Ne?
Şöyle hayatım, güzelim.
Eylül iyi misin?
Bir tanem, şöyle geçebilir miyim? Heh.
İyiyim, ne oldu?
Tabi tabi. Geçebilirsin hayatım.
Düştün ya, onun için sordum. İyiyim iyiyim.
Allah'a emanet babam kaçtığına göre.
Ananı sikiyim. Çaçarov ne yap?
Salak öldü galiba.
Oha. Oha.
Biri öldü galiba.
Çocukları kim kullanıyordu ya?
Gelir.
Aha bir biriniz şa şaplığa vursun şuna.
Dur dur ben
Şapalağa vur, şapalağa vur.
Şapalağa vur bakayım.
Bekle
Ya Şahin.
Yaşar kaç, Yaşar kaç.
Döver.
Tamam in vur.
Lan sen kimin kardeşine vuruyorsun? Lan! Ne yaptın lan? Ananı sikeyim. Oğlum adam öldürdü lan.
Şuramadı kaç.
Tesis frekansı verin. Ih. Nereden kaçıyoruz? Amına koyayım. Oğlum ben bu <laughs> arabayla polise yakalanacağım. Şimdi de ben paketim değil mi?